Arkadaşlar, terminale gelerotti. Bursa'ya giderotti. Buradan değil ama muhtemelen. Şu yoldan. <laughs> Az önce annemle görüntülü konuşurken şuranın önünden bir geçtim, tamam mı? Şurada da yani e, bilet almak için gişe mi desem ne desem ondan var. Ay montum düşecek. Ve adamı görmedim, tamam mı, içeriden. <laughs> Oturuyordu zaten şeyde. Ben otobüs saatlerini çekiyorum. Bir ses geldi, diyorum nereden geldi bu ses? Adam bana buyurun demiş. Sonra koştum hemen. Paramı aldım. Bilet tarzı bir şey vermedi ama. Sadece dokuz numara dedi. Belki adı kaydetmiştir ya. İnşallah. Ki zaten şu an on bir elli, saat on iki buçukta kalkacak otobüs. O kadar ağır ki bavul. Ne koydum? Gerçekten ne koydum bilmiyorum. En son bal koydum, bir de konserve koydum. Ya bu kadar ağır olan neydi anlamadım. Bir de adam dedi ki,
Konuş artık.
bir dakika. <laughs> Dolandırıldım mı? Mükemmel matematiğimle bilet almaya çalıştım. iki yüz verdim, dedi ki otuz liranız var mı? otuz lirayı verdim, elliyi bana geri verdi. Bir dakika ya. Sonra yüzü almaya çalıştım, <laughs> tamam mı? iki yüz vermiştim çünkü. İki tane yüzlük. Bir tane yüzü almaya çalıştım, dedi ki yok onu da almamız gerekiyor. <laughs> Ben iki yüz otuz verdim, elli geri aldım. Bu ne demek? Yani otuz almışım. O otuzu geri aldım diye düşün. Bir de üstüne yirmi aldım. Tam doğruymuş, tamam. Tamam. Çantam koptu, kopacak bu arada. Elim sıkıştı valizi taşırken. O kadar yani. Ne koydum ben bilmiyorum. Bir tarafta sadece yani iki kazak, iki gömlek ve bir şişme mont var bir tarafta. Ee, İnşallah kavanozlar ağırdır diyeceğim de yolda beynime tank etti. Tank ne ya? <laughs> Dank etti. <laughs> Açlıktan beyin hücrelerim ölmüş olabilir.
Ha, sonra beynime dank etti. Ben beni nerede indirecekler? Bursa terminalinde indirmiyorlarsa merkez. Ben daha Bursa terminaline otobüsle gitmeye çalışacağım da hangi otobüse bineceğim de. Yine matematiğimizle rezil olduk. Ne aldığımı cidden hatırlamıyorum ya. Hayır, ne aldığımı hatırlıyorum ama niye bu kadar ağır oldu onu anlayamıyorum. Ve bunu beni merkeze indirdiklerinde nasıl taşıyacağımı düşünüyorum. Otobüste nasıl bineceğimi düşünüyorum. Of, valizle toplu taşımayı bilmek diye utandırıcı bir şey var ya. Çünkü eşek yürüsü kadar. Hele benim bunu yurttan indirişim var. Girişe, yurdun girişine. Asansör de yok yurtta zaten. İki kat. Bakın ne taktım. <clears throat> Bakın ne taktım. Benim sesim niye tütün içiyormuşum gibi çıkıyor bazen <laughs> anlamıyorum ya. Bakın ne taktım. Arkadaşlar bilenler bilir. Zeynep bunu doğum günü hediyesi olarak vermişti bana. Ben de nereye takacağımı bulamadım. Çünkü ben kokoş biri olduğum için her yerim boş. Ay dolu pardon. Çanta kalemlik işte. Mesela burada bu var. Çok tatlış. Öyle bir de takmaya kıyamadım çünkü düşer diye korktum. O zaman dedim ki her zaman yanımda taşıdığım bir şeye takayım. Çok mantıklı. Ben de şeye taktım. Telefona. Telefonun şeyine bakın. Öyle işte. Ee, neydi ya? Ne diyecektim? Evimde olsaydı olsaydım kendi anahtarlığıma falan takardım. Ben evin anahtarını tabii ki yanında. Odanın anahtarı var ama o da tekli. Ve şu an bir şey aklıma geldi. Ben yurt ablasına gideceğimi söylemeyi unuttum. Aha bir
F B I, open up!
Söylemeyi unuttum. Nereden bilebilir ki gittiğimi bu arada? Söylemesem asla bilmez. Çünkü kontrole bile gelmiyorlar ki. Parmak izi aldılar giriş için. Ama erkek tarafından giriyoruz. Oraya koymuşlar. Ve basmıyorum. Sadece bir kere bastım. Koyulduğundan beri. Öyle. Otobüsün şoförü valizimi kaldırırken ne düşündü acaba? Eşek ölüsü gibi dediğine eminim içinden. Peki adam zorlandı. Ben nasıl? Neyse şu an bunları düşünmek istemiyorum. Aa, bir, birkaç tane de kız gidiyor. Geliyor. Ve göt kadar valizle gelmişler. Gel de utanma. Ama sadece bir günlüğüne gidiyordur. Ay oraya ben saç ve cilt bakım malzemelerini bile sığdıramam. Çok tuhaf. Ve çok havalı giyinmiş. Bir tane de erkek geliyor. Tamam. Tek başıma değilim. Herkes son anda gelmiş. Neyse benim müziği sona verip yolu izleyip overthink yapma saatleri gelmek üzere. Hadi bakalım, en sevdiğim şey, en sevdiğim, en sevdiğim uzun yolculuk. Gerçi bu uzun yolculuk sayılmaz, bir buçuk saat falan sürecek. Olsun. Laptop şarjını da aldım, laptop da aldım. İnşallah arkamda bir şey unutmadım ya. Üstüme getirdiğim tek ceket bu. Yemin ederim. Ve hala da yani o valiz ağır. İçinde bir tane şişme mont var alt tarafı yani. Neyse bay bay arkadaşlar. Ben muhtemelen merkeze gittiğimde de açmayacağım kamerayı. Vlogu. Görüşürüz.
Durmak yok.
Dur bir dakika, hayatımın şokunu yaşadım da ne oluyor anlayamadım. Arkadaşlar geldiğimden beri hiçbir bok yapmadım. O yüzden hiçbir bok da çekmedim. Ee, pazar günü geldim zaten, şu an salı. Belki bugün pazara gidebiliriz. Bu kadar. Boyu şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bu şekilde giyersin. Bu ne lan? Niye crop aldın? Crop gibi. Bu ne oğlum? Güzelmiş bu. Nereye gittim ben? Kadıköy pazarı mıydı neydi artık bilmiyorum. Neresi olduğunu. Değmiyor dedim. Bunu iki yüz T L'ye bunu aldım. Ne yazıyor üstünde hiçbir fikrim yok. Anime kızı var diye aldım. Bir adet Doraemon anahtarlık. Doraemon. Bir de bundan aldım. Adını unuttum bunun ya. Pokaçuça. <laughs> Pokamuça. Neydi ya? Pok, pok, poça.